Üç yakın kız arkadaş şehir hayatının gürültüsünden sıkılmış, kafa dinlemek için kendilerini yolların son bulduğu bir kasabada buldular. Huzur arıyorlardı ama bulacakları şey bambaşka olacaktı. Kasabalılar fısıltılarla gizemli bir falcıdan bahsediyordu. Gözleri kapalıdır ama o her şeyi görür, diyorlardı. Bu gizemli söylenti kızların içindeki merak ateşini yaktı. Şakayla karışık bir heyecanla falcının tarif edilen evine doğru yola çıktılar. Eski ahşap evin kapısı kulak tırmalayan bir gıcırtıyla açıldı. İçerisi loştu ve havada ağır, mistik bir tütsü kokusu vardı. Odanın ortasındaki masada yüzü dantelli bir göz bağıyla örtülü yaşlı bir kadın oturuyordu. Önünde eski püskü tarot kartları, eriyen mumlar ve dumanı tüten tütsüler duruyordu. Kadın kemikli parmaklarıyla kartları sessizce karıştırırken odadaki tek ses alevlerin çıtırtısıydı. Sonra durdu ve kartları tek tek masaya açmaya başladı. İlk kart açıldığında kadının dudaklarından bir mırıltı döküldü. Biriniz, biriniz yalan söylüyor. Kızlar birbirine baktı, gülümsemeleri yüzlerinde donmuştu. Falcı ikinci kartı açtı. Bu kez sesi değişmişti, daha kalın, daha boğuk, sanki başka bir boğazdan geliyormuş gibiydi. Biriniz geçmişten kaçıyor. Ortamdaki gerilim elle tutulur hale gelmişti. Kadın üçüncü kartı açmak için elini uzattığında aniden durdu. Kartın üzerinde duran parmakları kan içindeydi. Göz bağı titremeye başladı ve altından boş, bembeyaz, göz çukurlarını andıran bir şey belirdi. Kadın yavaşça başını kaldırdı. O yüz artık bir insana ait değildi. Dudakları kıpırdamadan zihinlerinin içine işleyen bir sesle konuştu. Artık siz bana geldiniz, ben size değil. Kızlar dehşet içinde ayağa fırladı ama arkalarındaki kapı büyük bir gürültüyle kapandı. Kilitlenmişlerdi. Mumların alevleri çılgınca dans etmeye başladı. Kartların üzerindeki kan damlaları yayılarak şekiller oluşturuyordu. Kadın ayağa kalktı. Ellerinin derisi çekilmiş, geriye sadece kemik kalmış gibiydi. Masanın üzerindeki kuru kafa süsü tiz bir sesle çatladı. O an odadaki hava ağırlaştı, nefes almak imkansızlaştı. Kızlar var güçleriyle çığlık attı ama sesleri boğazlarında düğümlenip kaldı, sanki bir vakumun içindeydiler. Fal artık bitmişti. Ama bu seansın sonunda alacakları şey cevaplar değil, ödeyecekleri bedellerdi ve o odadan kimse sağ çıkamayacaktı. Bu tür gizemli ve korku dolu hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.